Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz bakalım dersimize. Bugünkü dersimizi bilen var mı?
Ben biliyorum öğretmenim, bugün beden eğitimi dersi işleyecektik.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz beden eğitimi.
Ama öğretmenim dışarıda yağmur var, nasıl işleyeceğiz ya, of of. Of öğretmenim ya, ne zaman beden eğitimi dersi olsa dışarıda yağmur yağıyor, bıktım artık, yeter.
Evet çocuklar, dışarıda yağmur yağıyor ama üzülmenize hiç gerek yok. Dersi bugün içeride işleyeceğiz.
Valla öğretmenim biz dışarıda maç yapacaktık ya. Valla sınıfın içinde nasıl yapacağız maç ya?
Merak etmeyin evladım, sınıfta da maç yapabilirsiniz, izin veriyorum. Ama futbol maçı değil, boks maçı. <laughs>
Ne öğretmenim, sınıfta boks maçı mı yapacağız, vay cayı ya.
İyi de öğretmenim nasıl olacak?
Bal gibi de olacak. Sınıfta şimdi boks maçı yapacağız. Kimler kendine güveniyor bakalım.
Öğretmenim ben kendime çok güveniyorum. Yumruklarım o kadar güçlüdür ki vurduğum yeri kırarım.
Vay vay vay, bakın bana çocuklar, biz bu kasları boşuna yapmadık, anladınız mı?
Öğretmenim benim babam da polis, benim de adım bebek polis yani. Polis eğitimi aldım, o yüzden çok iyi dövüşürüm.
O zaman aranızda bir tane gönüllü çıksın bakalım, kim dövüşmek ister?
Ben öğretmenim, ben lütfen öğretmenim beni seçin, ben dövüşmek istiyorum.
Vay canına Rüzgar, demek dövüşmek istiyorsun evladım. Gel o zaman tahtaya, gel bakalım.
Tamamdır öğretmenim, geliyorum, geçtim işte tahtaya.
Aferin sana evladım. Evet çocuklar, şimdi Rüzgar'ın karşısına çıkabilecek birisi var mı bakalım?
Öğretmenim eğer boks maçı yapacaksak ben tişörtümü çıkartıyorum yani, kaslı vücudumu herkes görsün.
Vay vay vay, demek vücuduna güveniyorsun. Çıkar bakalım evladım.
İşte çıkardım öğretmenim, nasılım ama kaslı mıyım, şu kollara bakın, karın kaslarına bakın.
Evet evladım, gerçekten de çok kaslısın. Şimdi söyleyin bakalım, Rüzgar'ın karşısına çıkabilecek biri var mı?
Valla öğretmenim ben valla çıkmam, çok kaslıdır ya. Valla beni döver yani.
Ay Rüzgar ne kadar kaslısın, aşık oldum galiba sana.
Bu ne böyle ya, çok kaslı gerçekten, ben çıkmam hayatta, beni parçalar bu.
Korkmayın arkadaşlar, fazla hırpalamayacağım size, gelin karşıma da boks yapalım. <laughs>
Madem kimse çıkmak istemiyor, o zaman Rüzgar evladım sen kendi rakibini kendin seç bakalım.
Tamamdır öğretmenim, o zaman karşıma geçmesini istediğim kişi Arda.
Evet, gerçekten ne güzel seçim. Arda gel bakalım evladım tahtaya. Rüzgar'la boks maçı yapacaksın.
Ne, Rüzgar'la boks maçı mı yapacağım ama öğretmenim. Gel bakalım gel, ezik kürdan kollu seni. Şimdi seni çok fena döveceğim, göreceksin. <laughs> Hayır ya, ben dövüşmek istemiyordum. Allah Allah öğretmenim, ben dövüşmek istemiyorum.
Evet çocuklar, tahtaya çıktıysanız dövüşmek zorundasınız. Hadi bakalım dövüşün.
Hadi Rüzgar döversin, sen çok kaslısın, seni destekliyorum aşkım. Ay evet, ay evet Rüzgar, hadi döversin onu, döversin Rüzgar, Rüzgar.
Aynen, bence de Rüzgar döver. Hadi Rüzgar hadi.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Arda'yı mı tutuyorsunuz yoksa Rüzgar'ı mı?
Tabii ki de herkes beni tutuyor. Ben daha kaslıyım yani. Seni açıkça döveceğim ortada. Hadi bir oradan, beni destekliyor takipçilerimiz. Yorumlarda göreceksiniz. Arkadaşlar herkes yorumlara Arda yazsın. Kardeşim ben de Rüzgar'ı destekliyorum. Vay ya, Rüzgar gerçekten çok kaslı.
Valla oğlum siz şu rüzgarın kasları görmüyor musunuz ya? Arda'ya bir tane koysa valla yerin dibine sokar ha.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Bak gördün mü, Allah'ın ezik Arda'sı seni. Kimse seni desteklemiyor. Herkes beni tutuyor işte. Göreceksin şimdi, sen göreceksin. Kaslı olduğun için kendine güveniyorsun. Ama seni öyle bir döveceğim ki ağzının payını vereceğim sana.
İki tarafta hazırsa dövüşü başlatıyorum. 1, 2, 3, başlayın.
Gel bakalım buraya, ağzının payını vereceğim senin. Al bakalım yumruklarımı, al diyorum sana. Aha.
Vay canına ula oğlum rüzgar öyle bir vuruyor ki valla benim canım acıdı ya.
Ay evet Rüzgar, böyle devam et. Hadi vur ona, vur vur vur.
Al bakalım, ben seni döveceğim. Aha çok sert vuruyorsun. Yavaş vur Rüzgar ya, yavaş vur. Aha.
Vay canına, ikisi de çok fena dövüşüyorlar. Evet, vurun birbirinize, vurun.
Gel buraya, seni benim elimden kimse alamayacak. Allah'ın pis eziği seni. Gel buraya diyorum, gel buraya. Al bakalım. Şimdi işini bitireceğim senin. Al bakalım. <laughs>
Vay canına, gerçekten de Rüzgar çok fena dövdü. Arda şu anda yere yapışmış durumda.
Aha kafam, göğsüm, gözüm, her yerim acıyor. Aha. Vay canına Rüzgar adamsın. Rüzgar, kral Rüzgar be. İyi ki dövdün onu.
Ay evet Rüzgar, çok güzel dövdün. Bravo sana, kaslarına sağlık. Evet Rüzgar, bravo, çok güzel dövdün.
Valla bu saatten sonra rüzgar benim kardeşimdir ona göre ha.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Ben çok güçlüyüm, merak etmeyin. Herkesi dövebilirim. <laughs>
Allah Allah, Arda'ya ne oldu ya? Evladım iyi misin? Yaşıyor musun? Öldün mü yoksa?
Aha öğretmenim, yaşıyorum ama her yerim acıyor. Lavaboya gidebilir miyim lütfen?
Tamam evladım, git bir elini yüzünü yıka, kendine gel. Çok fena dayak yedin nasıl olsa.
Aha sağ olun öğretmenim, elimi yüzümü yıkayıp hemen geliyorum.
Ay yazık oldu Arda'ya, çok kötü dayak yedi.
Ya arkadaşlar ne yazığı ya, üzülmeyin şu salağa, hak etti, ben de dersini verdim işte.
Valla sana helal olsun kardeşim ya, helal olsun dayı oğlu.
Of ya çok kötü dayak yedim, rezil oldum herkese resmen. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? He, siz de kimsiniz?
Demek beni merak ediyorsun öyle mi? Ben bu şehrin en kaslı adamıyım.
Vay canına, gerçekten de çok kaslısınız ya.
Evet doğru, kaslıyımdır.
Keşke ben de sizin gibi kaslı olabilseydim. Az önce çok kötü bir dayak yedim ve herkese rezil oldum.
Demek dayak yedin öyle mi?
Evet, sınıfın ortasında ezeli düşmanımdan dayak yedim. Herkes benimle dalga geçti işte. Eğer ben de kaslı olsaydım dayak yemezdim. Rezil de olmazdım.
İntikamını almak ister misin evlat?
Evet isterim, çok isterim ama nasıl alacağım intikamımı görmüyor musunuz? O çok kaslı, bense çok zayıfım.
Merak etme, al bakalım şunu. Eğer bunu içersen çok kaslı olursun.
Ne, gerçekten mi? Bunu içtiğimde kaslı mı olacağım yani?
Aynen öyle, sen benim dediğimi yap. Bunu iç ve sonra intikamını al.
Tamamdır, içeceğim bunu. Hemen içip kaslı olacağım. Nom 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 nom.
Aferin evladım, şimdi çok kaslı oldun. Git ve intikamını al bakalım.
Gerçekten mi? Nasıl oldum? Kaslı oldum mu? İntikamımı alabilir miyim artık?
Tabii ki de alabilirsin çünkü artık sen çok kaslısın. Hadi bakalım git.
Yaşasın be yaşasın, çok kaslı oldum. Şimdi gidip intikamımı alacağım, merak etmeyin. <laughs> Bekle beni Arda, gününü göstereceğim sana, göreceksin. Rüzgar neredesin?
Ha, bu da ne böyle Arda, ne oldu sana?
Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Arda evladım, ne oldu sana böyle?
Artık eski Arda yok, yeni Arda geldi, kaslı Arda.
Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Arda'ya ne olmuş böyle? Ay evet, Arda'ya ne olmuş böyle? Çok kaslı olmuş.
Son duanı et bakalım Rüzgar, İntikamımı alacağım senden, gel buraya.
Hayır Arda dur kardeşim, gelme, anlaşabiliriz, konuşarak anlaşabiliriz, lütfen dur.
Durmak falan yok, sen sınıfın önünde herkesin içinde beni dövdün, rezil ettin. Şimdi sıra bende, ben seni döveceğim.
Yapma kardeşim yapma, elini ayağını öpeyim, ben ettim sen etme Arda abi, ne olur abi ne olur.
Hiç boşuna yalvarma, dayağımı yiyeceksin, gel buraya.
Eyvah, Ayda gerçekten de Rüzgar'ı mahvedecek.
O zaman boks maçının ikinci turu başlasın.
Hayır abi ne olur gelme, vurma Arda abi ne olur abi. Aa, vurma abi. <laughs> Aa, abi vurma. Eyvah, Arda nasıl da vuruyor. Vur Arda vur.
Valla oğlum bu Arda'ya ne olmuş böyle oğlum ya? Eşek mi yedi bu ya?
Evet Arda, vur kardeşim, mahvet o rüzgarı.
Vur Arda vur vur.
Al bakalım yumruklarımı, sen bunları hak ediyorsun, anladın mı? Kafanı parçalayacağım senin, al diyorum al.
Aa, Arda abi ne olur vurma, yeter abi yeter. <laughs> Vurma abi vurma. <laughs>
Son duanı et bakalım, işte bu.
Aa, çok kötü dayak yedim, bu ne böyle? Aa, her yerim ağrıyor. Aa.
Vay canına evladım, vay canına. Arda ne oldu sana böyle evladım, ne oldu?
İşte öğretmenim, artık ben de çok kaslıyım, ben intikamımı alırım.
Aferin sana evladım, sana beden eğitimi dersinden 100 puan veriyorum canım oğlum.
Sağ olun hocam, sağ olun. Zaten 100 puan vermeseniz sizi de bir elden geçirirdim yani. <laughs>
Olur mu öyle şey, benim biricik öğrencim, sen beni dövme, ben sana 100 puan veririm tabii ki.
Aa öğretmenim, ben kaç puan aldım peki?
Seni ezik Rüzgar seni, sana da 25 puan veriyorum, dayak yedin sersem herif.
25 puan mı? Of öğretmenim ya of, o kadar dayak yedik, bari 50 verseydiniz.
Konuş seni sersem, konuşma diyorum konuşma, dayağı yedin işte, otur yerine.
Arda Arda biricik kankam benim ya, nasıl da dövdün, ellerine sağlık Arda. Evet Ayda, çok güzel dövdün kardeşim onu, yere yapıştıydın.
Ay evet Arda, çok kaslısın. Galiba sana aşık oluyorum. Evet Arda, biricik aşkım Arda.
Ne oldu arkadaşlar, az önce beni ezik görüyordunuz, beni dışlıyordunuz. Herkes Rüzgar'ı seviyordu. Şimdi ben kaslı olunca beni mi sevmeye başladınız?
Valla olur mu öyle şey kardeşim ya, ben başından beri diyorum Arda çok güçlü diyorum ya.
Hadi be oradan, bırakın yalanı. Kaslı olmasaydım hiçbiriniz beni desteklemezdiniz, beni sevmezdiniz. İşte kaslı olunca böyle destekliyorsunuz. Aha, sattılar beni, dayak yedim diye hemen sattılar. Sizin gibi arkadaş olmaz olsun. Aynen öyle, siz çıkarınız olmasa kimseyi sevmezsiniz. Ama böyle kaslı oldum ya, işte o zaman seversiniz beni. Hiçbirinizi sevmiyorum. Arda olur mu öyle şey kardeşim ya, senin ben kaslarını yerim.
Ay evet Arda, biz seni hep severdik zaten.
Yalan söylemeyen, kaslı oldum diye beni sevmeye başladınız. Ama bu numaraları yemeyeceğim. Gel buraya Rüzgar, gel kardeşim. Arda benim biricik kardeşim, beni bırakmayacağını biliyordum. Benim tek dostum Rüzgar'dır. Sizler sahte dostlarsınız. Hadi görüşürüz.
Hüsamettin.
Yüce Onos, emredin efendim.
Ben senin öğretmeninim.
Evet Yüce Onos, büyülü güçlerim senin sayende var.
Seni uyarıyorum Hüsamettin. Büyülü güçlerini kendi işlerin için kullanmayacaksın.
Evet efendim, büyülü güçlerimi kendi işlerim için kullanmayacağım.
Büyülü güçlerini çocukların üzerinde kullanmayacaksın.
Büyülü güçlerimi çocukların üzerinde kullanmayacağım.
Büyülü güçlerini yalnızca zor durumda olanlara yardım etmek için kullanacaksın.
Evet efendim, büyülü güçlerimi yalnızca zor durumdakilere yardım etmek için kullanacağım.
Eğer büyülü güçlerini kendi kişisel zevklerin için kullanırsan, büyülü güçlerini senden alırım.
Merak etmeyin efendim, asla öyle bir şey yapmam. Ben yalnızca insanlara yardım etmek için kullanıyorum bu güçleri.
Hüsamettin, unutma, büyülü güçlerini sakın kötüye kullanma.
Hı, saat kaç olmuş? Okula geç kalacağım. Aman zaten büyülü güçlerim var. Okula ışınlanıveririm yani, ne olacak?
Büyülü güçlerini sakın kötüye kullanma.
Ya da neyse, ben okula en iyisi yürüyerek gideyim. Büyülü güçlerimi böyle saçma şeyler için kullanmamalıyım.
Vay ola arkadaşlar, bakın bakın ya, Hüsamettin geliyor ya, yürüyerek geliyor.
Ay hoş geldin Hüsamettin. Hüsamettin kanka, senin büyülü güçlerin yok mu oğlum, neden yürüyorsun hala, ışınlansana. Yok arkadaşlar, artık büyülü güçlerimi böyle basit şeyler için kullanmayacağım.
Allah Allah, niye oğlum? Ben senin yerine olsam var ya, oho.
Ay evet Hüsamettin ya, ben senin yerine olsaydım neler neler yapardım. Evet oğlum, ben senin gibi büyülü olsaydım kendime çok güzel arabalar, bir sürü paralar falan isterdim.
Ha vallahi oğlum ya, hatta kendimi çok kaslı yapardım.
Yok arkadaşlar, büyülü güçlerimi sadece insanlara yardım etmek için kullanıyorum.
Ula oğlum sen salaksın Hüsamettin ya, salaksın ya.
Evet oğlum ya, manyak mısın sen? Böyle güzel büyülü güçlerin var, neden kullanmıyorsun?
Boş verin arkadaşlar, siz anlamazsınız.
Ula oğlum yoksa sen büyülü güçlerini kayıp mı ettin?
Hı, yok kaybetmedim. Hı, Hüsamettin bu doğru mu? Sen artık büyülü güçlere sahip değil misin? Ay yazık, sen artık ezik olmuşsun Hüsamettin. Saçmalamayın, ben ezik falan değilim. Büyülü güçlerimi de kaybetmedim.
Hadi oğlum kanıtlasana o zaman, büyülü güçlerini kaybetmediysen kanıtlasana oğlum.
Ay evet Hüsamettin, madem büyülü güçlerin hala yerinde kanıtla o zaman.
Aynen oğlum, birkaç büyü yap da görelim.
Hayır, size bir şey kanıtlamak zorunda değilim.
Ula oğlum ezik olmuş bu, büyülü güçlerini kaybetmiş. Ezik Hüsamettin, ezik.
Kanka harbiden de kaybetmişsin ya, ezik gibi bir şey olmuşsun. <laughs> Hı, ulan ben size yapacağımı bilirdim de.
Büyülü güçlerini sakın kötüye kullanma.
Aynen canım aynen, aynı eşeklere benziyorsun Hüsamettin.
Evet ya, artık bu Hüsamettin'den korkmamıza gerek kalmadı. Ne de olsa büyülü güçlerini kaybetmiş. Ay evet ya, madem böyle ezik oldun bizimle takılma Hüsamettin, defol. Ne kadar kötü davranıyorsunuz bana ya, yazık size.
Ula oğlum senin daha büyülü güçlerin yok lan, şu tipe bak. Şunun tipine baksanız arkadaşlar ya, kabile üyesi gibi gözüküyor aynı ya.
Ay evet Hüsamettin ya, git üstüne başına şöyle güzel kıyafetler al, böyle mal gibi gezme. Hı, ya terbiyeli olsanıza, bana neden kötü davranıyorsunuz?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Oğlum madem büyülü güçlerin var sustursana şunları. Ben onlara yapacağımı bilirdim de siz dua edin.
Ezik Hüsamettin, defol lan buradan, defol git haydi.
Yazıklar olsun, sizin gibi arkadaşlar olmaz olsun, gidiyorum ben. Yüce Onas'a söz vermemiş olsaydım ben onlara günlerini gösterirdim de neyse artık.
Evet çocuklar, dersimiz başlamak üzere, oturun bakalım yerlerinize. Hı, Hüsamettin evladım, senin burada ne işin var? Senin büyülü güçlerin yok mu evladım? Gidip insanlara yardım etsene.
Öğretmenim Hüsamettin artık büyülü güçlerini kaybetmiş, bizim gibi sıradan bir çocuk olmuş.
Hı, wow, bu doğru mu?
Hayır öğretmenim, sihirli güçlerimi kaybetmedim, sadece kullanmıyorum. Ay yalan söyleme Hüsamettin ya, büyülü güçlerini kaybetmişsin işte.
Evet Hocam ya kaybetmiş, sıradan bir çocuk olmuş bu. Artık Hüsamettin'den korkmamıza gerek yok.
Wow, ben de Hüsamettin'in büyülü güçleri var diye ondan hep korkuyordum. Artık büyülü güçleri olmadığına göre Hüsamettin'den korkmama gerek kalmadı.
Ya hayır, büyülü güçlerim var. Hayır yok, eziksin ezik.
Neyse sucuklar, ilk sorunuz geliyor. Sorular soracağım. Yanlış cevap verenleri döveceğim. İlk sorunuz 7 kere 8 kaç eder? Söyleyin bakalım cevabı. 7 kere 8.
Öğretmenim 7 kere 8 tabii ki de 78 yapar.
Bravo evladım, 7 kere 8 78 değil, bu dayağı hak ettin. Al bakalım, al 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 sen, al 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 al.
Aha kafam, vurmayın öğretmenim. Aha, vurmayın vurmayın. Aha.
Evet, ikinci sorumuz da Hüsamettin'e geliyor.
Gelsin öğretmenim, sorun.
Hüsamettin söyle bakalım 4 kere 4 kaç eder?
4 kere 4 kaç eder? Ben çarpım tablosunu bilmiyorum ki.
Evet evladım, cevabını alalım, duymadık. 4 kere 4 kaç eder? Söyle hadi, bilemezsen dayak yersin.
Öğretmenim bir dakika hesaplıyorum arkadaşlar. 4 kere 4'ün cevabını bilenler yorumlara yazabilir mi? Lütfen bana yardım edebilir misiniz?
Hadi evladım, büyülü güçlerini kullanarak 4 kere 4'ü hesaplasana.
Hayır, büyülü güçlerimi böyle şeyler için kullanamam. Yüce Onos bana söylemişti.
Bilemedin galiba Hüsamettin, dayak yiyeceksin.
Öğretmenim 4 kere 4 44 mü?
Yanlış cevap, gel buraya Hüsamettin, seni bir güzel döveceğim.
Dövün onu öğretmenim, dövün. Ezik Hüsamettin.
Ay Hüsamettin hayatında ilk kez dayak yiyecek.
Ne oldu lan ezik Hüsamettin? Büyülü güçlerin olmayınca hiçbir şey yapamıyorsun.
Yeter be, bıktım sizden. Yüce Onos'a verdiğim sözü de çiğniyorum ve büyülü güçlerimle sizi şimdi ne yapıyorum görün.
Ha, hadi lan oradan, senin büyülü güçlerin artık yok Hüsamettin.
Demek yok öyle mi? Al bakalım o zaman.
Oh my god, ne oldu bana böyle, kafam çok ağır Hüsamettin.
<laughs> Ne oldu Baldi? Az önce bana koca kafalı diyordun. Koca kafalı kimmiş gördün mü?
Wow, ne oldu bana böyle? Ne olur Hüsamettin eski halime beri geri döndür. Wow.
Oha oğlum Hüsamettin'in büyülü güçleri duruyormuş lan.
Eyvah arkadaşlar, şimdi ayvayı yedik. Bizden intikam alacak o.
Benimle dalga geçiyordunuz. Hadi şimdi de geçsenize. Sıkıyorsa geçin hadi, geçsenize. Ay Hüsamettin özür dileriz. Biz bilmiyorduk. Kardeşim büyülü güçlerin yayındaymış. Bilmiyorduk. Kusura bakma Hüsamettin.
Ulan ergeleler, sizin yüzünüzden olan bana oldu Hüsamettin, benim biricik evladım, ben sana öyle demek istemedim.
Ne demek istediğini çok iyi biliyoruz Baldi. Benimle dalga geçtiniz. Büyülü güçlerimi kullanmamam gerekiyordu ama beni çok sinirlendirdiniz. Şimdi bütün büyülü güçlerimi kullanacağım, göreceksiniz. Hüsamettin ne olur yapma.
Hüsamettin evladım, beni eski halime geri döndür. Ne olur evladım, ne olur, böyle koca kafalı olmak istemiyorum.
İşte orası biraz zor. Artık böyle kalacaksın Baldi. Dalga geçmemeyi öğreneceksin. Evet, şimdi size gelecek olursak benimle dalga geçmiştiniz. Şimdi size ben ne yapayım ha, ne yapayım?
Ne olur Hüsamettin affet bizi kardeşim, affet bizi.
Affetmek falan yok. En çok benimle sen dalga geçtin Keko. O yüzden seni eşeğe çeviriyorum. Hokus pokus.
Vış ula oğlum aşağı döndüm. Ai ai Hüsamettin abi.
Hiç boşuna ağlama Keko. Sen bunu hak ettin. Benimle dalga geçmeyecektin. Şimdi siz diğerlere kurtulduğunuzu sanmayın. Size yapacağımı da biliyorum.
Hüsamettin kardeşim, elini ayağını öpeyim, kulun köpeğin olayım ne olur.
İlk önce kendimi şöyle kaslı bir şeye dönüştüreyim. Oha! Hı, işte oldu. Az önce benimle ezik diye dalga geçiyordunuz. Hadi şimdi de geçsenize. Ben artık kaslı Hüsamettin oldum. Vay canına Hüsamettin, ne kadar da kaslı oldun. Galiba sana aşık oluyorum Hüsamettin. Gördünüz mü? Bak büyülü güçlerimi kaybetmedim işte. İstediğim her şeyi yapabiliyorum, görüyor musunuz? Vay be Hüsamettin, harikasın. Ay evet Hüsamettin, harikasın. Şimdi kendime güzel arabalar getireyim. Büyülü güçlerim var mı yok mu görün. Şöyle güzel bir araba olsun. Heh, bu nasıl? Fena değil ama daha da iyisi olabilir. Ay bu araba harika Hüsamettin.
Evet oğlum, bu benim hayallerimdeki araba.
Yok yok, ben bunu beğenmedim. Şöyle daha güzel bir şeyler lazım. Hop, buna ne dersiniz? Yok yok ya, bunu da pek beğenmedim. Daha da iyisi. Peki ya bu nasıl? Güzel, bayağı bir hızlı duruyor. Daha fazla yapmamı ister misiniz ha? Ay bu da harika Hüsamettin. Şimdi söyleyin bakalım, havalı mıyım değil miyim?
Hüsamettin çok havalısın kardeşim, çok havalısın, bizi affet.
Evet kardeşim, biz senin değerini bilemedik.
Son kez şu arabayı da bir değiştirelim. Ben araba istemiyorum, motor istiyorum. Heh, işte bu motor tam bana göre. Şimdi kim benimle gezmek ister bakalım? Ay ben isterim, ben isterim. Rüyanızda görürsünüz. Benimle dalga geçmeyecektiniz. Hiçbirinizi gezdirmeyeceğim. Motor tamam, biraz da para yapalım. Para önemli. Heh, işte şimdi oldu. Nasıl, bu kadar para yeter mi? Daha fazla yapmamı ister misiniz?
Oha oğlum, bu Hüsamettin çok havalı lan, pro pro.
Beni kızdırmayacaktınız. Bundan sonra büyülü güçlerimi böyle şeyler için kullanacağım. Hiçbirinize de yardım etmeyeceğim. Büyülü güçlerimi sadece kendim için kullanacağım. Siz bana dalga geçtiniz, değerimi bilmediniz. İşte böyle olur.
Ah, lanet olsun, ne yapıyor bu Hüsamettin? Hüsamettin'in büyülü güçleri iptal olsun.